birazdan geri döneceğiz. Peki geri, sence kim önde? Vallahi şimdilik diyebilirim ki New York'ta gördüklerim hoşuma gidiyor. Her zamanki gibi güçlü bir takımları var. Doğu tarafı böyle. Batıdaysa San Francisco'yu ve Los Angeles'ı da sevmeden edemiyorum. O zaman finallerde New York, San Francisco ve belki Los Angeles'ı göreceğiz. İlk defa burada duydunuz millet. Sezon sonunda bu dediklerini ona hatırlatın. Spor masasından şimdilik bu kadar. Stüdyomuza bağlanıyoruz. Sağ olun beyler ve bu kadarla da kalmıyor. İşte sağlık masasından der. Times Meydanı üstündeki 3 çalışanda da yapılan tespitlerde... New York Biyoteknoloji Öncüsü Krainet, şehir merkezi araştırma biriminde biyokimyasal sızıntı olduğuna dair iddiaları inkar etti. Ana kurum olan Hargreev... Şu ana kadar laboratuvar tarafından doğrulanan 127 vaka var. Ama buluşmanın hızı düşünüldüğünde... Sel kuvvetleri durumu kontrol altına almaya çalış... <laughs> Petrol korkulan 20 dolar barajını tehdit ediyor. Güvenlik birimlerine olan güvenimizi tazelemeliyiz. Sel yetkilileri... <laughs> durumu... Hadi hadi hadi! Bu bir geri çekilme değil. Kılıçbalığı balığı 3. Lütfen durumunuzu onaylayın. Kılıçbalığı balığı 3 konuşuyor. Güney 1 noktasında yer tutuyor. Periskopter indi. Anlaşıldı. Güney 1 noktası onaylandı. öldürmemiz için emir verilene kadar bekle. Mızmızlanma asker. Orada kötü adam falan yok Falsom. Söyleyip duruyorum. Bu olan tamamıyla insani bir kriz. Ebola veya öyle bir bol. Anlat onu Alcatraz. Alcatraz bu sabah pek konuşkan değil. Millet, genel inanışın aksine tekila sizin için iyi değildi. Değil mi Al? Başını sallasan yeter. En azından yaşadığını bilelim. Ha şöyle, Neyse, bunlar yalan. İlk yardım tahliyesi için özel harekat yollamazsın. Orada kötü adamlar var. Gerçekten. Hissedebiliyorum. Çekilsin hazırım. Dinleyin be. beyler. Şu doktor golda gidip almalıyız. Kıçınızı kaldırıp dalgıç giysilerinizi giyin. Silahlarınızı hazırlayın. Demiştim. Eline M16 alıp Ebola virüsüne kafadan dalamazsın. Sen Gold'u durma da o yeter. Bunun bir uzaylı istilası olduğunu söylüyorlar. Heh <laughs> tabi. Meksikalı istilası. Siktir bu neydi? i do Chino, Chino, başaramadı abi. Son çıkan alkastra. Son, Dokunmayın işte. Baktınız da, bayağı yoğun ateş almış. Evet, ama yine de yıkılmadı. どうぞ。 Besleyim nerede? Denizaltı nerede? Hep sizi öldürdüm. Olamaz. Golden tüm ümidi biz verdik. Al Kadri. Adın bu. Al Kadri. Seni götürmeliyiz oğlum. Canın yanacak.